Van'da DEM Partili Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Abdullah Zeydan'ın memnu hakkının geri alınarak mazbatanın AK Partili aday Abdulahat Arvas'a verilmesine yönelik karar protestolara neden oldu. Karara tepki göstererek Van'da protesto gösterileri düzenleyen kalabalık gruplar polis ve askerle karşı karşıya gelirken DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan konuyla ilgili basın açıklamasında bulundu.
Birlik ve bütünlüğü hedef alan terör örgütü P K K'nın sözlerine, övücü sözlerine katılıyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Bir gazetecinin yönelttiği Abdullah Zeydan'ın P K K sizi tükürüğüyle boğar sözlerine katılıyor musunuz sorusuyla gerilen Bakırhan muhabiri ne alakası var şu anki gündemimizle sözleriyle geçiştirdi.
Sayın Başkan, siz Sayın Zeydan'ın iki bin on beş yılında Türkiye'nin birlik ve bütünlüğü hedef alan terör örgütü P K K'nın sözlerine, övücü sözlerine katılıyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Ne alakası vardı acaba şu anki gündemimizle?
Bunlar manipülasyon yaratmak için ortaya atılan şeyler.